Evet. Buyurun.
Burada eğitimden bahsediyoruz. İktidarın eğitim sistemini e, sorguluyoruz. E, ben bir üniversite öğrencisi olarak e, üniversite mezunu olup diploma is, diplomalı işsizler olarak e, dolanan e, insanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Ve iktidara geldiğinizde bu konuyla alakalı ne gibi çalışmalarda bulunacağınızı merak ediyorum. Teşekkür ederim.
İktisat okuyan arkadaşlarım var mı? Güzel. Eğer e, bizim e, Mersin milletvekili arkadaşlarımız burada, Türkiye'nin yeni sanayi stratejisi, yeni ekonomi politikası konusunda C H P'nin görüşünü öğrenmek isterseniz iki kitabımız var. O arkadaşlarımız arzu ederlerse o iki kitabı göndermek isteriz. Bir çalışma yaptık. iki bin yirmi üç yılında Türkiye ilk ona nasıl girer? En büyük ilk on ekonomiye nasıl girer? Benim o arkadaşlardan ricam, bizim o kitabımıza baktıktan sonra A K P'nin bu konudaki çalışmasına da baksınlar, Devlet Planlama Teşkilatı'nın çalışmalarına da baksınlar. Ve bizim çalışmamızda karşılaştırsınlar. Türkiye'nin üniversite öğrencilerinin iş olanağı bulabileceği bir düzenin adı üreten ekonomidir. Ekonomi üretirse mesele biter. Çalışmadan, yorulmadan, alın teri dökmeden büyümek mümkün değildir. Birilerinin tutsağı yapar.
Bunu biraz açar mısınız? Nasıl üretecek, ne üretecek?
Nasıl üretecek? Üretmenin yolu şudur. İzleyeceğiniz para politikası, vergi politikası, bütçe politikasıyla sanayi teşvik edeceksiniz. Yeni fabrikaların kurulması lazım. Katma değeri yüksek ürünlerin üretilmesi lazım. Bilim ve sanayiye önem vermeniz lazım. Teknoparkların daha da her üniversitede olabildiğince yaygınlaşmasını sağlamanız lazım. Yeni buluşların üretilmesi lazım. Patent haklarının artması lazım. Bütün bunları yapacaksınız. Bunu yapmak için insana yatırım yapacaksınız. Matematiği özendireceksiniz. Eğer siz katma değeri yüksek ürünler üretirseniz dünyanın her tarafında saygın bir ülke olursunuz. Üretmenin yolu budur. Ve üretirken coğrafyayı dikkate alacaksınız. Türkiye coğrafyasını. Doğu Anadolu'da ne üretilecek? Tekstil sektörünü artık İstanbul'da barındıramazsınız. İstanbul'un farklı bir kent olması lazım. İzmir, Ankara, İstanbul, buralarda farklı bir sanayi üretmeniz, geliştirmeniz gerekiyor.
Bütün bunları siz aramalı üreteceksiniz. Kalitesi yüksek aramalı üreteceksiniz. Şu anda bizim sanayicinin ihtiyaç duyduğu eleman nitelikli ara eleman. Yok. Arıyor, yok ama piyasada binlerce işsiz var. Nasıl çözeceksiniz? Her organize sanayi bölgesinde yatılı meslek lisesi yapacaksınız. Sanayicinin ihtiyaç duyduğu ara elemanı oradan alacak. Peki yapıyor muyuz? Hayır, yapmıyoruz. Sizin izleyeceğiniz para politikası üretimi teşvik edecek. Sizin mallarınız yurt dışında ucuz olacak. Türk lirasının değeri aşırı olmayacak, aşırı değerlenmeyecek. Aşırı değerlendirdiğinizde şu kalemi Fransız yirmi liraya, Türkler de otuz liraya satarlarsa herhalde gider Fransa'dan alır. Niye sizin malınızı alsın? Ama izleyeceğiniz para politikasıyla bunun değerini değil otuz lira, gerekirse on beş lira yapacaksınız. Amerikan Merkez Bankası niçin trilyonlarca dolar Amerikan parası basıp bütün dünyaya gönderiyor? Doların değeri düşsün, Amerikan mallarını herkes talip, talip olsun diye. İzleyeceğiniz politikanın bu olması lazım. Onun için üretim politikasını, yatırım politikasını, bütçe politikasını, vergi, vergi politikasına bakın. Bana çıkıp birisi desin ki A K P'nin vergi politikası şudur. Yok öyle bir politika. Siz size borç para getiren insana sıfır vergi alıyorsunuz, sıfır vergi uyguluyorsunuz. Yani ödedi, ödediğiniz o dört yüz küsür milyar dolarlık faizden vergi almıyorsunuz. Niçin almıyorsunuz? Ama asgari ücretle çalışandan vergi alıyorsunuz. Pırlantadan sıfır vergi alıyorsunuz, kefenden yüzde on sekiz vergi alıyorsunuz. Bu mu vergi politikası? Onun için üretim politikası bütün politikaların bileşkesi ve sonucudur. Para politikasını, vergi politikasını, bütçe politikasını buna göre oluşturacaksınız. Bizim düşüncemiz ne? Asgari ücrette vergiyi yüzde bir biz uygulamak istiyoruz. Yüzde bir. Siz vergiyi yüksek tutarsanız malın maliyetini artırırsınız. Maliyet artınca ihracatçı malını ihraç edemiyor. Nitelikli mal üretemiyor. Katma değeri yüksek teşvik politikanızı da ona göre yapacaksınız. Bakın dördüncü teşvik politikası çıktı. Dördüncü. Niye dört tane teşvik politikası? İlk üçü başarısız oldu diye. Bunlar olmaz. Öyle bir teşvik politikası uygulayacaksınız ki katma değeri yüksek mallar üretilecek ve ihraç edilecek.
Bunu yaparsanız olur.
İnşallah yapılacak, edilecek. Bir de sırf C H P'yi bunları yapacak mı yapmayacak mı diye iktidara getirip görmek lazım. Muhalefetteyken biz Sayın Başbakanı daha başbakan olmadan programa çıkarttığımızda on tane madde sıraladı. Milletvekili dokunulmazlıkları kalkacak diye, işte barajlar kalkacak, şu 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 dedi. Hala olacak. İnşallah siz geldiğinizde bu söylediklerinizi tekrar size hatırlatmak gereği duymayız.
Bir cümle, bir cümle.
Son sorular. Buyurun.
Demokrasi şudur değerli arkadaşlarım. Bir siyasal iktidar söz verir. Her, her siyasi parti söz verir seçimlerde. Şunu, şunu, şunu yapacağım diye. Yapamazsa seçmenler oylarını değiştirirler. Kusura bakma sen verdiğin sözü tutmadın, biz sana oy vermeyiz derler. Demokrasi budur. Ama bizde henüz bu algı, bu kalite yakalanmış değil. Futbol takımı tutar gibi parti tutuyoruz. Ne yaparsa yapsın ben oy vereceğim diyor. Esnafı alalım. Esnaf şu anda bitik durumda. Kime oy verdi esnaf? A K P'ye oy verdi.
Sayın Genel Başkanım, Mersin'desiniz, çiftçiye alın, çiftçiye.
Çiftçi de, yani çiftçi de aşağı yukarı benzer konumda. Demokrasilerde dediğim gibi siyasal iktidarlar ya da partiler verdiği sözleri tutmazlarsa halk oradan desteğini çeker. Bu, bu kaliteyi yakalamamız lazım.
Evet, inşallah o kaliteye yakalanacak. Son soruları alıyoruz artık. Elinde telefon, e, mikrofon olanlardan arkadan başlayalım. Evet.
Merhabalar Genel Başkanım, hoş geldiniz Mersin'e. Ben Emre Şimşek. Ben şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de asker olmak suç. Türkiye'de e, yazar olmak suç. Türkiye'de kitap yazıldı, kitaplar yayına çıkılmadı. Yazarlar içeriye atıldı. Ondan sonra Türkiye'de çiftçi olmak suç. Beyefendinin dediği gibi.
Sanatçı olmak da suç.
Sanatçı olmak suç. Türkiye'de iktidara karşı konuşmak suç. Türkiye'de her şey yapmak suç. Türkiye'de Fenerbahçeli olmak suç. Türkiye'de e, öğretmen olmak suç. Türkiye'de işçi olmak suç, memur olmak suç, sokağa çıkıyor, çıkıyorlar. Ee,
İşte öğrenci olmak suç değil. Elinde mikrofon var ve özgürce konuşuyorsun.
burada konuşuyoruz ama biz e, bir başbakanın karşısında, bir bakanların karşısında bu şekilde konuşamıyoruz.
Buyurun.
Yani genel başkanımız hani kendine gerçekten tebrik ediyorum. Bizim bizim gibi gençlerin karşısına çıktığı için çok teşekkür ediyorum genel başkanımıza.
Bir de programa sadece Sayın Genel Başkan çıkmıyor.
Ve şunu söylemek istiyorum. Türkiye
Bakanlar da çıkıyor, diğerleri de çıkıyor. Orada da öğrenciler rahat rahat konuşuyorlar.
bir gün Recep Tayyip Erdoğan'la çıkmasını istiyoruz. Tabii ki de gençlerin karşısına, bizim karşımıza konuşsun. Ve şunu söylemek istiyorum. Biz ülkede o kadar şey oluyor ki televizyonların karşısında ben şahsen hani duramıyorum ya. Hani vatandaşlarımız nasıl duruyor? Acaba hani G D O falan dedik, yiyeceklerimize falan G D O mu katıldı? Hani her şeyin karşısında sessiz kalabiliyoruz. Hani sokağa çıkamıyoruz. Sokağa çıktığımızda zaten susturuluyoruz. Ve şunu da sormak istiyorum. Hani e, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyoruz değil mi? Şu an Türkiye'de egemenlik kayıtsız şartsız e, milletin mi yoksa Recep Tayyip Erdoğan'ın mı? Bunu sormak istiyorum.
Evet.
Ve Ve eminim ki Sayın Genel Başkanım e, yani önümüzdeki seçimlerde tek başınıza şu uyuyan Türkiye'yi uyandıracaksınız eminim. Eminim ki ben hani güveniyorum Allah'ın izniyle hani tek başınıza iktidar olacaksınız. Bunu göreceğiz bir gün. Hani inanıyorum sizin arkanızdayım. Yani ben siz konuştuğunuz anlar ya tüylerim diken diken oluyor. Yani sizinle yan yana olmak isterim gerçekten hani programdan sonra. Ve şunu da hani uyuyan Türkiye'yi uyandıracaksınız. Buna inanıyorum hani. Bunu halkı arkanıza alarak yapacaksınız ve bir sorum daha var. Mersin'de yerel, yerel,
E sen zaten soru sormaktan çok yağ yakmaya devam ediyorsun.
yerel yönetimlerle ilgili Mersin'de bir sorunumuz var.
Yani biraz sonra da geçsen iyi olur.
Mersin'de yerel yönetimlerle e, Sayın İbrahim Genç burada sanırım Yenişehir Belediye Başkanımız. E, ben Mersin Güvenevler Mahallesi'nde oturuyorum ve Güvenevler Mahallesi'nde şey e, çok çöp konteynerleri toplatıldı bundan on beş yirmi gün önce ve sokaklarda her taraf çöp olmaya başladı. Acaba bu çöp konteynerler neden, neden toplatıldı ve kimseye bir bilgi verilmedi? Hani bu sorunu ha, bir açıklarlarsa sevinirim.
İşte senin C H P'n burada partide.
Biz inanıyoruz, güveniyoruz. Hani e, güveniyoruz ya başkanımıza biz güveniyoruz. Elbet bir gün başaracağız, bir gün geleceğiz yani.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, böyle tüyleri diken diken olan arkadaşların sayısının olması gerçekten çok.
Bir cümle çok önemli. Ee, halk sözünden e, yola çıktı. Halkı arkanıza alacaksınız dedi. Evet, demokrasilerde asıl olan halkın özgür iradesidir. Buna hepimizin güvenmesi lazım.
Evet, son, buyurun.
Adım Ali Fırat. Toros Üniversitesi'nde okuyorum. Şimdi C H P e, hiçbir şey yapmıyor diyor. Belediyeler hiçbir şey yapılmıyor deniyor. Tabii AK Parti yönetiminde C H P belediyeler hiçbir şey yapamaz. Çünkü ödenekleri kesiliyor çeşitli sebeplerden dolayı. Köstebek olayını siz ortaya çıkardınız dediniz. Elbette siz ortaya çıkaracaksınız. Sayın Başkan sizsiniz. Ben burada teknik çizim dersimden kalkıp da köstebek olayını çıkartamam. Bunun arkasında da siz duracaksınız. Yine ben duramam. Benim milletim öyle bir düzeye getirildi ki kafasına elma düşse o elmayı yemenin peşinde, niye düştüğünün peşinde değil ya da kafasına taş atılsa o taşı alıp evinde bir deliği kapatmanın peşinde. Siz medyanın satıldığını da ve medyanın hükümet yandaşı olduğunu buradaki herkes biliyor.
Ya elinde mikrofon var, medyaya küfür ediyorsun hala. Sorunu sor yani. Benim de anlamadığım o medyaya laf söyleyinceye kadar kendinize laf söyleyin.
Peki,
Ne yapıyorsunuz? Medya...
evet doğru söylüyorsun. Ben seçim öncesinde de konuşmalar izledim. on beş saniye Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşmaları yayınlanıyor. Yaklaşık bir on beş dakika Tayyip Erdoğan'ın konuşmaları yayınlanıyor. Bunlar kayıt, kasetlerde kayıtlı olarak var.
Bakın bizim bu Genç Bakış'a Sayın Kılıçdaroğlu'nun beşinci çıkışı. Yani o zaman da Sayın Tay- Tayyip Bey ağlaması lazım.
Evet. İzin verirseniz sorumu sorup oturmak istiyorum.
Siz Kılıçdaroğlu'nu beş defa çıkardınız, beni niye çıkarmadınız diye ölçü koyarken e, bir de kendinize hedef seçerken size kucak açan medyayı da siz böyle aşağılarsanız, küfrederseniz o zaman insanlar şahsi ben benim programımda beni aşağılıyorsun sen, böyle bir şey olabilir mi?
Teşekkürler. Şahsi bir şey almadım. Ben genel konuşuyorum. Ben izninizle sorumu sormak istiyorum. C H P'nin
Ama sorunu sor, yağ yakma yerine sorunu sor biraz ne olur.
tamam, C H P'nin e, medyanın satılmış, satın alınmış medyaya karşı çözümü nedir?
Medya satın alınmamıştır. Eğer sen böyle düşünüyorsan sen satın almışsındır, tamam mı?
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani böyle bir şey yoktur.
Ait, e, neyse konuşmak istemiyorum burada. Kanal D'nin yayın organlarını herkes biliyor.
Ama sen medyaya niye hakaret ediyorsun?
Medyaya hakaret etmiyorum.
Medyaya niye hakaret ediyorsun?
Sahiplerinin kim olduğunu da ve yandaşlarını burada herkes biliyor. Konuşmaya gerek yok. yetmiş milyon, seksen milyon, kaç milyonsa bu, bu ülke biliyor.
Evet. Teşekkürler. Evet. Buyurun.
Önce bir temennide bulunmak istiyorum. Ee, Muhalefet Partisi Genel Başkanı burada gelip üniversite gençliğine karşısında spontane gelişen sorulara özgürce ve içten cevap veriyorsa, bu ülkenin başbakanı da üniversite gençliği karşısında aynı içtenlikle cevap vermeli. O, o zaman bu ülkede demokrasinin geleceğine inanmaya başlayacağız. Ben genel başkanıma şunu sormak istiyorum. Her iki kişiden biri A K P'ye oy vermiş. Ben Türkiye'nin değişik yerlerini geziyorum, soruyorum. Bilmiyorum, kimse A K P'ye oy verdiğini söylemiyor. Neden anlamıyorum ama esnaf, işçi örneklerini verdik, emekli. Aklınıza kim geliyorsa herkes bu hükümetten şikayetçi. Şunu soruyorum ben, seçimlerde oy tasnifinde acaba bir katakulli mi oldu? Ya da iki kişiden biri A K P'ye veriyor. Bu e, hükümeti destekleyenler de büyük oranda cemaat olduğu için Cumhuriyetin ve laikliğin geleceği açısından, Mustafa Kemal'in emanetleri açısından bir sıkıntı yaratıyor mu bu? Düşünceleriniz nedir?
Evet. Teşekkürler. Soruları alalım. Son soru buyurun. Tabii. Buyurun.
Ben Sultan Aslan, Toros, ben Sultan Aslan, Toros Üniversitesi'nde okuyorum.
Mikrofon lütfen.
Ben bir Mersinli olarak sormak istediğim şey çiftçinin durumu. iki B arazilerinden dolayı sadece geçimini elindeki beş dönüm on dönüm araziden sağlayan, yıllık geliri en fazla on beş bin T L olan çiftçiler bu arazilerin satılmasından dolayı şu anda mağdur durumdalardır. Ve bu arazilere istenen fiyat gayet yüksektir. Sizin bu konuyla ilgili bir görüşünüz olacak mı? Veya e, mahkemeye veya herhangi bir merciye e, bir öneride bulunacak mısınız? Bunu çok merak ediyorum ve Mersinli çiftçinin e, burada e, feryadı mı diyeyim ya da herhangi neyse bunu duyurmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Bir de bu çerçevede tabii iki B olayı yasallaştı. Anayasa Mahkemesi'nden de geçti. Cumhurbaşkanı da olayı da. iki B'de neler oluyor?
Ee, izin verirseniz başlayayım, iki Bey'le de e, devam edeyim.
Tamam.
Ee, Herkes şikayetçi. A K P yüzde kırk dokuz oy alıyor. Nasıl oluyor bu? A K P'liler de şikayetçi aslında. Tipik örnek vereceğim. Niğde'ye gittik. Patates üreticisi, A K P ilçe başkanı, haciz gelmiş. Traktörüne de haciz gelmiş, evine de haciz gelmiş ve iktidar partisinin e, ilçe başkanı. E, dolayısıyla seçime gidince kendi partisine oy verecek. Ama Türkiye'nin demokrasi kültürünü ve kalitesini geliştirdiği ölçüde daha sağlıklı bir yapıya kavuşacağına inanıyorum ben. Okuma yazma oranını yükseltmemiz lazım. Bu çok önemli. Üniversite öğrencileri arasında bizim oyumuz yüzde kırk iki. Üniversite öğrencileri arasında. Daha da yükselmesini isteriz. Ama bütün mesele şu. Eğer biz çıtayı yükseltirsek, halkın sorgu, soru sorma, demokrasi kültürünü geliştirme konusunda el birliğiyle mücadele edersek standardımızı da yükseltmiş oluruz. Ben size tipik bir örnek vermek isterim yine. Japonya'da sular iki saat akmadı diye belediye başkanı istifa ediyor. iki saat. Bizde değil iki saat, on beş gün akmadı, belediye başkanını bir daha seçtik. O zaman bir sorunumuz var bizim. Bir sorunumuz var bizim. Demokrasi algısında bir sorunumuz var. Bunu geliştirmemiz lazım. Tabii sorun aynı zamanda dönüp muhalefet olarak bize de var. Demek ki halka iyi anlatamıyoruz. Halka gidemiyoruz. Halka belki tepeden bakıyoruz. Halkın değerlerine değer vermiyoruz belki. Bunları yıkıp gerçekten adımız Cumhuriyet Halk Partisi, o zaman halkla kucaklaşan bir parti olmak zorundayız. Bunun mücadelesini vermek zorundayız. Yeni bir değişimi, dönüşümü ve algıyı yaratmak zorundayız. Bunun mücadelesini veriyorum. Ne kadar başarılı oluruz onu zaman gösterecek ama bunun mücadelesini kesinlikle vermeliyiz. Şimdi çiftçinin durumu gerçekten sadece Mersin'de değil. Ben Muğla'ya da gittim, Dalaman'a, Fethiye'de, pek çok yerde çiftçinin durumu iyi değil. Yani özellikle Suriye, Irak politikamız e, ihracatı büyük ölçüde engellemiş. İran ve Rusya politikamız da bunun üzerine tuz biber ekmiş ve üretici ürettiği ürünü satacak bir alan bulamıyor. Patatesi elli kuruşa mal ediyor. on kuruşa alıcı bulamıyor. on kuruşa. üç yüz bin ton patates bekliyor. Narenciye üreticileri burada hepsi perişan vaziyette. Zaten gidip sorduğunuz zaman onlar da dertlerini anlatıyorlar. Sorunumuz şu. Çiftçinin sorunuyla kim ilgilenecek? Serbest piyasa ekonomisinde bana ne ekmeseydin diyebilirsiniz. Ama sosyal devlet kavramının anayasasında yer aldığı bir ülkede çiftçinin sorunu iktidarın sorunudur.
Bizim sorunumuz eğer dile getirmezsek bizim açımızdan sorun olur. Çiftçinin sorununu biz dile getirirsek biz görevimizi yapmış oluruz. Ama sorunu çözecek organ iktidardır. Bütün dünyada iktidardır. Neden? Bütçe politikasını o yönetir. Para o, o işletir. Bankalara o hükmeder. Ekonomiye o hükmeder. Teşvik yasalarını o çıkarır. Kararnameleri o çıkarır. Tebliğleri o çıkarır. İktidar yani yürütme organı bu sorunu çözmek durumundadır. Eğer sorun var ve bu sorunu çözmüyorsa demokrasilerde sandığa gidilir. Kendi sorununu çözmeyen iktidara oy verilmez. Geldiğimiz nokta bu. Bu noktada eğer biz bunu becerebiliyorsak halk olarak demokrasi kalitemizi yükselteceğiz o zaman. İktidarı değiştiririz, yeni bir iktidar gelir. O da beceremezse kusura bakmasın, ona da oy vermezler ve o da gider. Bu sistemi bizim demokrasi kültürümüzü geliştirerek sürdürmemiz gerekiyor.
Efendim e, Sayın Kurucu'ya ve Sayın Rektöre söz vereceğim ama çok gelen
iki B, iki B konusu önemli bir şeydi. iki B'de bizim projemizdir iki B. İntibak yasası bizim projemizdi. Askerlik bizim projemizdi. Bizim projelerimiz uygulanamaz diyorlardı ama bizim projelerimizi uyguluyorlar. Bundan memnunuz. Ama iki B bizim düşündüğümüz proje bu şekliyle değildi. Özellikle fiyat kısmı, fiyat kısmı biz emlak vergisi değerlerinin esas alınmasını, orman köylüsüne ücretsiz verilmesini bizim programımızdaki hedefimiz buydu. Ama A K P'nin paraya ihtiyacı var. Çok yüksek rayiç bedeller belirledi. O rayiç bedellerle bu paranın ödenmesi hemen hemen mümkün değil. İki B arazilerin büyük bir kısmı onların elinden alınacak, başkalarına verilecek. Hedeflenen program bu.
e, çok soru da geldi. Öğrenci arkadaşlarımıza da muhtemelen mikrofon gitseydi onlar da soracaklardı ama bu bayramların, e, ulusal bayramların kaldırılması ya da e, tören şeklinden çıkartılmasına çok e, Türkiye geçtiğimiz günlerde tartışılmıştı. Hapisteki milletvekillerimiz hala e, çok çok mağdur durumdalar. Onlar e, ne olacak? Her iki konuda bir de Gürsel Tekin ve e, Mustafa Sarıgül konusunda partiye niye gelecekler, niye gidecekler? Bir spekülasyon var. Çok konuşulmaya başlandı. E, siz olayın çok içindesiniz. Gürsel Tekin niye partiden ayrıldı? Çok yakınınızda bir isimdi. Mustafa Sarıgül partiye geri dönüyor mu? Bu iki konuda da açıklama yaparsanız çok mutlu oluruz.
Şimdi bir, hapisteki milletvekilleri bir demokrasi ayıbıdır. Şöyle bir algı var. Bunlar mahkum oldukları için serbest bırakılmıyorlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Bunlar mahkum değil. Bunlar hakkında verilmiş bir karar yok. Bunlar sadece sanık, o kadar. Ama mahkeme ben seni bırakmam diyor.
Anayasanın doksanıncı maddesine aykırı, uluslararası anlaşmalara aykırı ama içeride tutuluyorlar. A K P söz verdi, protokol yaptık ama içeride tutuluyorlar. Bugün Brüksel'de, Avrupa'da da, Londra'da, dünyanın bütün demokrasilerinde tutuklu milletvekilleri olayı eleştiriliyor ve Türkiye'nin demokrasi kalitesi açısından bunun doğru olmadığı söyleniyor. Hapisteki milletvekilleri. Sayın Mustafa Sarıgül, e, partimize üye değil, benim parti üyesi olmayan birisi hakkında konuşmam doğru olmaz. Ama derse ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmak istiyorum, e, elbette. Hangi vatandaş müracaat etti de biz reddettik? Hayır, böyle bir şey yok. Kim gelirse C H P'nin tüzüğünü benimseyip, C H P'nin ilkelerini benimseyip, ben koltuk için değil, ben fiilen bu partide çalışmak için geliyorum diyorsa kapımız herkese açık. Hiç kimseyi de reddetmedik. Sayın Sarıgül'le ilgili olay şu, onun partiye kabulü benim imzamla olmuyor. Tüzüğümüze göre partiye kabulü parti meclisi kararıyla oluyor. Gelirse, ben şimdi söylüyorum, parti meclisine indiririz, parti meclisi kabul ederse partimizin üyesi olur. Hiç kimseye karşı bir ön yargımız söz konusu değil. Sayın Gürsel Tekin partimizin üyesi, parti meclisi üyesi, yani parti yönetim, yönetim kadrosunda Merkez Yönetim Kurulu'ndan istifa etti.
Yönetimden ayrılın.
Yoksa partimizde duruyor. Kendisi çok değerli bir arkadaşımız. Kendi iradesiyle ayrıldı. Dolayısıyla bir şey söyleyemiyorum. Yani kendisi hakkında yorum yapmak istemem.
Ayrılan.
Uzun yıllar beraber çalıştık. Beraber e, siyasette yol arkadaş, arkadaşlığımız oldu. Bir ayrılık söz konusu değil. Onun altını çizeyim. Benim bir kırgınlığım da söz konusu değil. Ayrılmasını ben istemedim. Israr ettim kalmasını ama kendisi ben ayrılmak istiyorum dedi. Tabii iradesine saygı duydum.
Son bir de hocam e, Sayın Genel Başkan çok dikkat e, çekici bir şekilde e, Sayın Başbakan dile getiriyor. C H P'nin kongreleri hep kavga dövüşlü, bizimkiler şölen gibi geçiyor diyor.
Güzel.
İki kongre arasındaki fark, birisi yüz bin kişilik bir stadyumda, öbürü e, kavgalar, gürültüler.
Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Demokrasi dediğiniz olay nedir arkadaşlar? Bir siyasal partide demokrasi nedir? Birden fazla adaylar çıkar, özgürce yarışırlar, birisi kazanır. Siz A K P'de herhangi bir ilde ikinci bir aday gördünüz mü? Ben ikinci adayım, bir yarış yapalım dediğini duydunuz mu? Demokrasi var mı? Hayır, yok. Tek adam otoritesi var. Sen başkan olacaksın, il başkanı. Cumhuriyet Halk Partisi böyle mi? Hayır. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeye demokrasiyi getiren partidir. Çok partili rejimi getiren partidir. Bize söylüyorlar. Efendim A K P kongrelerine bakın. Herkes disiplin içinde. E Hitler de disiplin içinde çalışıyordu. Orada da bir kişi vardı. Orada da bir kişi aday. İkinci bir aday asla olamaz. Olduğu takdirde partiden atılır. Demokrasi kültürü bu değil. Bizim A K P'ye benzememizi istemeleri veya isteyenlerin demokrasi kültürünün olmadığına ben inanırım. Demokrasilerde birden fazla aday olur. Mersin birden fazla aday var. Adana birden fazla aday var. Antalya birden fazla aday. Çıktılar, yarıştılar. Kim sandıktan çıkarsa bizim il başkanımız odur.
Yani aday sayısı tartışılmıyor, kavgalar tartışılıyor.
Gelelim kavgalara. Değerli arkadaşlar, Mersin'den örnek verdiler. Yolda gelirken örnek verdiler. Bir ilçede iki tane kadın ilçe başkanlığı için mücadele ediyor. Küçük bir tartışma çıkıyor. İki kadın adayın kim olduğu değil, yarıştıkları değil, birbirlerine çiçek verdikleri değil, o küçük tartışma bütün televizyonlarda kavga çıktı diye veriliyor. Maalesef bu. Tartışma olmaz mı? Elbette tartışma olur. İki aday var. Çıkacaklar kürsüye, ideallerini söyleyecekler, düşüncelerini söyleyecekler. Tartışma olacak. Bu tartışmalar zaten demokrasinin gereğidir. Bunu kavga olarak geçmişte olmadı mı? Oldu tabii. Ama ben geçmişteki gibi masayı, sandalyeyi atan kişiyi partiden tutup atacağım. Ben bunu söyledim. Ama onun dışında demokratik bir yarış olursa başımın üstünde yeri var. Çıkacaklar, düşüncelerini anlatacaklar, hedeflerini anlatacaklar, kadrolarını söyleyecekler. Ben isterim ki bir tane genel başkan adayı değil, beş tane genel başkan adayı çıksın. Biz de yarışalım. Delegeler gelsinler. Kimin hedefleri daha düzgün, kim halka daha fazla gidiyor, kim daha iyi projeler üretiyor, gidip ona oyunu versinler. Ben lider sultasını da bu partiden kaldıracağım. Lider sultasını da. Bakın eskiden genel başkan adayı olmak için divanın önünde bilmem kaç tane imza gerekiyordu. Bunların tamamını kaldırdı. Tamamını kaldırdı. Biz A K P değiliz. Biz demokrasiyi getiren bir partiyiz. Demokrasiyi içselleştiren bir partiyiz. Biz Recep Tayyip Erdoğan mahkumdu. Mahkumdu, mahkum olmuştu. Hapis yatmıştı. Anayasaya göre, siyasi partiler yasasına göre milletvekili olamazdı. Biz yüzde otuz dört oy aldı A K P. Yüzde otuz dört nokta yedi. Halkın iradesine saygı duyduk. Anayasayı değiştirdik. Evet dedik, anayasayı değiştirdik. Siyasi partiler yasasını değiştirdik. Önünü açtık, geldi. Ama sekiz milletvekili mahkum değil, hapis değil bunlar. Yani bir mahkeme kararıyla bunlar ya seçilemezler değil. Tam tersine milletvekili seçilebilirler diye Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı var. Savcılığın verdiği belgeler var. Bunlar dışarı çıkmıyorlar. İşte bizim demokrasi kültürümüz ve anlayışımız da A K P'nin demokrasi kültürü ve anlayışı bu. Düne kadar kendisine gösterilen hoşgörüyü mahkum olmamış milletvekillerine gösteriyor. Bu bizim demokrasi anlayışımız değil. Ve biz bunu kabul etmiyoruz.
Evet. Şimdi biraz sonra zaten karne vereceğiz. Bakalım bugünkü performans çerçevesinde e, nasıl bir karne alacaksınız?
Evet.
Daha önceki karneleriniz çok başarılıydı.
Evet.
Genel başkan olduktan sonra nasıl olacak?